Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Ama Survivor oynuyoruz ama bu sefer tek oynuyorum. Hasan'la açtığım dünya şu anda şu I P ama Hasan olmadığı için bugün e, tek dünyamda oynayacağım. Yani e, şey olan Minecraft Survivor sesi aç izle. O Minecraft önemli dünya şeyinin, dünyamın bu şey, şeyindeyim. Mesela ikinci bölümündeyim. Ee, şimdi başlayalım. Öncelikle ben bir dünya şeyi göstereyim size. Bir dakika arkadaşlar. Şu kanalımı ee, bir tane bildirim gelmiş. Ha tamam. Arkadaşlar şu videomun ikinci bölümü. Minecraft Survivor birinci bölüm sesi aç izledim. Bunun ikinci bölümü. Bunu izlediyseniz ikinci bölümü izleyin. Evet arkadaşlar, şu anda ee, bir ayarlardan sesleri iyice kısıyorum. Hepsini yetmiş beş, yetmiş beş, çarpıtma efektleri yetmiş beş, yetmiş beş. Oyunun seslerini kısıyorum, sesime göre olsun. Tamam, şimdi dünyamıza başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü amacım el, madene girmek ve şey demir bulmak. Benim demirim var mıydı? Bir dakika, şöyle donma gitsin biraz. Dünya yükleniyor ya. Bir dakika. Evet, hatta şuradaydık. Ee, demiştik neyse burada videoyu bitirelim ya demiştik. Şöyle gelmiştik. Evet, buradaydık. Ee, envanterim böyle. Bir tane ham demirimiz var. Bunu e, on demir yaparsak video biter. O yüzden şey yapmamız lazım. Hadi bakayım. Nerede bakalım? Nerede bakalım? Bizim yani ben maden arıyorum. Maden mi bu? Bir dakika içine girelim. Arkadaşlar şu anda maden bulmuş bulunmaktayım şu anda. Gözlerinizin önünde ama ben yukarı çıksam iyi olur. Öleceğim çünkü. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Buradaki suyu almamız lazım. Ben bir toprak kasayım arkadaşlar. Bildiğin altımızda direkt demir bulduk ama onu hemen öyle alamayız. Çünkü benim bir küreğim var mı? Küreğim vardı benim sanki ya. Ee, ben bir kürek yapayım arkadaşlar. Bir taştan yapalım ki daha çabuk kalsın. Tamam. Arkadaşlar ben bir benim aynen bir şeyim varmış, tamam pardon. Arkadaşlar. O köylü, bakalım ne takas ediyorsun? Zümrütüm olmadığına göre şimdi seni öldüreceğim. Al bakalım, öl. Aynen. Yani orada ölür müsün kalır mısın bilmem.
Süngerimiz yok, o yüzden biz buraya girmek hayal olacak bize göre. Şuraya git. Ay saldırıyor bunlar ya. Bunlar lama ya. Arkadaşlar başka bir yer bulalım. Suyun altı sıkıntı yani. O yüzden ee, bir yatalım önce o zaman. Olmazsa. Ne oluyor oğlum ya? Ha. Şurada birazcık öncelikle şuradan bir odunumuzu kasalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet şu anda şunu da kazalım. Arkadaşlar e, kaç tane oldu? dokuz tane bize yeter şu anlık. Ev yapacağız. O yüzden gerekli yani. Biz şöyle bir etrafta gezelim de neden bu donmaya başladı ki? Bir dakika. E, şunları bir şahaneye alalım. Bulutlar şahaneye alalım. Ee, çözünürlük şunu alalım. altmış F P S'ten sınırsız alalım. Tamam. Anam, oy, ölüyorduk az gitsin. Şunları bir hızlı almayı şu anlık denemeyeceğim. Yatalım bakalım arkadaşlar. Sabah olsun. Sabah olana kadar da ben şunları bir hoşa alayım. Bu da hızlı. Hızlı da kalsın bu şu anda. Allah Allah. Yatalım. Arkadaşlar şöyle yığınlarımızı çoğaltalım ya. Yığın. on iki yığın ideal. Hani şu anda. Birazcık dünya yüklensin. İlk başta kasar. Dünya tamamen yüklenince bir dakika kaçalım. Da donuyor ya. Bir dakika biz aynı yığını yeniden alalım. sekiz yığındaydı. Bu maden mi desek maden değil arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Kendimize bir tane şey bulmamız lazım. Neyi bulmamız lazım? Maden bulmamız lazım. Maden yok ki. İler ilerleyelim biz şu şeyle. Şu anda yemek sıkıntımız yok. İlerle abi. Bir dakika ben bir kronometre açmıştım, ona bakayım.
altı dakika geçmiş. Daha fazla çok yapmayacağım arkadaşlar. Sağa sola gidip de bitirmek de istemiyorum. İdeal şu anda bence ee, bence arkadaşlar şu anda ideal hmm, on, on dört dakika, on üç dakika. Yani daha fazlası ee, gereksiz olur, onu düşünüyorum. Ama önceki videom on sekiz dakika olmuştu. Cidden de gereksiz oldu. O kadar da fazla değil. Şöyle şuradakiler, anladım ben ne olduğunu. Abi neden kasıyorsun ya? Ekran kaydı aldığım için kasıyor olabilir. Evet, çok iyi bir şey. Oy bak. Bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Ateş topunu da alalım. Alalım şunları da. Parlayan karpuz dilimi. Uf, bunlar bayağı lazım olur. Yani Nether'a gitmemiz için falan filan falan filan. Buranın koordinatını unutmayalım. Ben bir şöyle yazayım. Neymiş? Eksi ee, ee, on, on doksan yedi yetmiş iki, ee, nerede yazıyor? üç yüz doksan. üç yüz doksan. Ee, bu arada arkadaşlar ben keep inventory, hani yani envanter korumayı kapatmam lazım. Kapatayım bir dakika. Game rule keep inventory true False, false olması lazım. Aynen. Artık kapalı, ölünce eşyalarımız düşecek yani arkadaşlar. Şunu yiyelim de. Ben şunu yiyeyim bir dakika. Şundan yiyeyim. Bir dakika abi, biz yapamıyoruz galiba şu anda. Aynen. Buranın koordinatını da aldık, artık buraya yürüyerek geleceğiz desem. Abi. Bir dakika lan, biz kılıçla. Yok, kılıçla gerek yok. Arkadaşlar şunu kaz. Şöyle, o bak. İyi bu arada şu anda. Ee, bizim yeterli kömürümüz de var. Ben bir meşale yapayım artık. Ee, demir bulalım ve videoyu bitirelim. Yani çünkü çok fazla oluyor video. Hani sıkıntı yok benim için. Ben ka-, birkaç saat bile çekerim. Önemli olan sizin sıkılmamanız. Hani siz sıkılıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bir, bir stack şu anda yeter. Ca, e, E, madenin içinde de şöyle bakalım, yok. Burada bir kömür var. Kömüre şu anlık ihtiyaç yok gibi. Envanter koruma kapalı. Aklıma yeni geldi. Şöyle bizim değersiz olan bir şeyle aşağı inmemiz gerekiyor. Şu an var ya, çok riskli bir iş yapıyorum şu anda. Arkadaşlar burayı, oh bak, kötü oldu bu arada. Ben oh oh aşağı inmem lazım benim. Oh, aynı. Yükseklik aynı. Ben şuradan aşağı inmeyi denesem. Oh, aynı. Aga biz ne yapacağız? Aşağı kazdım bittim yani, öyle düşünün. Aynen şu anda aynı. Ben aşağı düşüp de boş yere ölmek istemiyorum. Daha en şeyin ikinci bölümündeyiz. Sağ, e, şu şunu şöyle koyalım. Kazalım şunu. İşe yaramaz ama olsun. Yani bana işe yaramaz. Şuradan. Tamam arkadaşlar. Bitti. Bunu biz sağ elimize alalım. Sol elimize de kazma olsun. Au. Gel abim benim. Gel gel. Şerefsiz öl. Evet arkadaşlar. Au. Öl, tamam. Sen etrafı aydınlatalım şöyle. Ben şunu bir toplayayım. Lazım oluyor. Arkadaşlar lazım oluyor. Ne bileyim, kömür, ben çok zengin olsam bile toplarım madende yani, öyle düşünün. Baya aşağılara indik ve kömür bulduk. Pardon, demir bulduk. İyi ya, ben madeni seviyorum. Eskiden korkardım madene inmeye. Ama artık şimdi korkmuyorum. Etrafı aydınlatalım da varlık doğmasın. Şöyle şunları topla. Kaç adet olacak? Ona göre şunu toplayalım.
Gel abim, seni de bir keselim, rahatlayalım. Kendini salak gibi patladın, tamam. Sıkıntı yok. Şunu koyalım şuraya. Şu anda iyi bir madendeyiz bu arada arkadaşlar. O yüzden rahatız yani. Oo. Lan burada bunların spamları falan mı var? Bu ne? Oy! Bu altın ananı satayım. En sevmediğim adam geldi. En sevmediğim adam. Ben bir yemek yiyeyim. Ben bir yemek yiyeyim. Ben şu ateş topunu. Abi tamam, ölmedik. Vallahi öyle korktum ki öleceğim diye. Hayır, ölmeyelim abi. Hayır be, yapma bunu bana ya. O kadar geliştik bak, yapma bunu bana ha. İyice geliştik bak. Yani şu anda ölsem kötü olurdu galiba baya. Ben bu konuda bir şeyler yapmam lazım. Bunlara çünkü dayanıksızım şu anda. Ölebilirim yani her an. Arkadaşlar bayağı demir bulduk bu arada. Konuştuk konuştuk. Ben bir bakayım kronometreye. Kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş arkadaşlar. Ben videoyu burada bitireceğim. Ama ilk başta bir ee, demirlerimizi pişirelim. Şunları da giyelim bu arada. Arkadaşlar geliştim bayağı, yani ben öyle düşünüyorum. Son olarak altın, altın da bulayım, bitireyim videoyu. Ben hani böyle düşünüyorum. Ben şunu bir üç tane alayım arkadaşlar. Çoktan bitiyor. Yani bir tane daha ben şuraya bir crafting table'ı koyayım. Ben yerleşeyim. Şurada bir. Tamam arkadaşlar. Oldu. Ben şurada bir kendime şey yapayım. Tamam. Ben gideyim şurada bir altını kazayım. İçimde kaldı çünkü. Hani onu kazmazsam yapamam ben.
Geber. Abi rahat yok yemin ederim ya. Bir yerde bir tane daha maden vardı böyle. Altın. Doğmasın şunlar. Evet arkadaşlar, şöyle şu tarafa doğru da gitmiştim bayağı aynen. Burada, burada da sanki önemli bir şey vardı. Nerede, nerede, nerede? Burada değildi sanki. Neyse şunları kazalım, videoyu bitirelim. Arkadaşlar, e, videomun sonuna geldik. Yani videomu beğendiyseniz bana buradan, e, yani yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. E, görüşmek üzere. Ben ner-, ner-, nereden girdim buraya? Ah, ah. Tamam. Görüşmek üzere ve bay bay. Ben bir envanterimi de göstereyim. Envanterim böyle şu an, bu şekilde. Bunu da iskeletten falan çıkardık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.